Bildiğin kadar erken çıkar, sal gitsin. Tamam. Sal, bak bir şey söyle. Sal içeridekini. Belayı def ettir.
Def et, def et.
Belayı def ettir. Benim seninle bir sorunum olur, gelirim ben sana yaparım.
Yani ben
Sen beni alırsın. Eyvallah. Geride kimse yoktur ama ben 50 kişiye talimat verdiysem, benim lafım 50 kişi hareket ediyorsa sen gelenleri toplamakla bitiremezsin ki. Onu söylemeye çalışıyorum. Hayır, bunlar normal birileri değil diyorum. Bak niye gelir?
biliyorum ben zaten işte o da çok yanlış.
Gelen ölümler niye orada çoğalır?
Tabii sizin
Yani burada olay ben şöyle bakıyorum. Hastane yoğun bakım dediğin nedir? Hayat kurtarma değil mi? Bunlar diğer hastaneden ölmek üzere olan hastaları topluyorlar. Gittiğim poligondan giriş saatin, çıkış saatin, yanındaki güvenliğin artırılması, ailen, ailenin kimle konuşuyor, kız kardeşin kimle konuşuyor, baban nereye? Yani mevzu burada farklı bir şey. Psikolojik savaştan ziyade artık mevzu şey mevzusu değil. Kasıtlı olarak zarar verme mevzusu.
Ama bu da adil değil, onu söyleyeyim.
Bak ama karşındaki adil insan değil. Bak sen hala normal insanın yapacağı bir şeyi konuşuyorsun.
Hiç adil değil. Çünkü ailesiyle vuruyorsunuz, vuruyorlar.
Hayır. Demin bak bir şey söyledim. Bak son bir şey söyleyeyim, müsaade edeceğim. Diyelim ki birinin benimle sorunu var. Ben gider o biriyle hesaplaşırım. Ama bilmediğim birileri birilerini gönderiyorsa hangi birini alabileceksin? Yani sağdan mı şey yapacaksın, soldan mı? Hanımı bakkala giderken mi, babası camiye giderken mi, kardeşi mi?
Allah korusun ya.
Yani neyin tedbirini alacaksın?
Niye bu arabaya biniyorlar? Bu arabaya mı biniyorlar? Ya ama o
Hey, tam başını.
Neden makamında tehdit ettiniz?
Ne söyleyeceksiniz?
Bebekleri öldürürken utanmadınız mı?
Tehdit ettiniz mi?
Ey başını, ey başını, ey başını. Hey, devam et. Oğlum eğsene başını.
Bercan bunu çek.
Savcıyı neden tehdit ettiniz arayarak?